Tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dün ben bayram temizliğine dolap işlerini düzenleyerek başlamıştım. Bugün de mutfaktan devam ediyorum. Mutfak dolaplarının en üstünü sildim. Şimdi içine geçtim. İçini de sildikten sonra detaylı mutfak temizliğimi bugün yapacağım. Yarın da cam siler, yerleri siler, kapıları siler, artık temizliğimi bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi ben hemen oyalanmadan işime başlıyorum.
Böyle kombi dolabında erzaklarım var benim balkonda. Bunları da bu şekilde sildim, yerleştirdim. Şimdi fırınımı temizleyeceğim. İşe başlıyorum. İşe yatak odasından başlayacağım. Nevresimlerimi söktüm, makineye attım. Onlar şu anda yıkanıyor. Perdelerimi çıkardım. Perdelerimi de daha sonra makineye atacağım. Bu arada derin dondurucum geldi. Beşiği çıkardım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen yatak odamın camını, yerini, kapısını silip çıkacağım. Daha önce biliyorsunuz zaten. İzlemişsinizdir umarım. Dolap işlerini temizlemiştim, düzenlemiştim. Şöyle şu da gözüme battı. Bir kova suyumu hazırladım bu şekilde. Ben bu suyun içine bir şey katmıyorum. Şampuan falan katanlar var ama bence hiçbirisi boş su kadar güzel silmiyor. Sadece tek yaptığım şey şu cam silme bezimi her su değiştirdikten sonra bu Hacı Şakir'in kalıp sabunları oluyor ya. Onunla yıkıyorum. Daha güzel camları temizliyor. Hiç leke bırakmıyor. Bu bilgiyi de size vermiş olayım. Belki işinize yarar. Şimdi ben hemen işlere başlıyorum hızlı hızlı. Çünkü çok işimiz var. Evet, suyumu aldım. Şimdi cam silmeye başlıyorum. Bizim bu arka camlarda korkuluk var. Demir yaptırdık biz buraya. Rapelin küçükken hani herhangi bir düşme kazası falan olmasın diye. O yüzden şöyle bir çekçekle siliyorum bunları ben. Uzanamadığım yerleri. O yüzden çekçekimi aldım geldim. Şimdi çok karanlık olsun istemiyorum. Evet, böyle iyi.
Normalde temizliğimi oda oda yapıyordum. Yani bir odanın camını, kapısını, yerini silip kapısını kapatıp çıkıyordum ama bugün o şekilde yapmayacağım. Bugün bütün camları sileceğim, bitireceğim. Ondan sonra bütün evi süpürüp yerlerini silip kapılarını sileceğim. O şekilde ilerleyeceğim. Bu bilgiyi de vermiş olayım dedim. Şimdi Raper'in odasının camını silmeye başlıyorum. Bitti. Şimdi ben hemen suyumu değiştirip oturma odasının camına başlıyorum. Burada çıkardığım perdeler var. Şimdi nevresimler yıkandıktan sonra bunları asacağım. Arkadakilerin hepsi yıkanacak bu arada. Öyle. İşlerim bitti. Camını zaten silmiştim. Yerleri sildim. Kapısını sildim. Benim yatak başlığımı biz kullanmıyoruz. O da küçük zaten. Dediğim gibi kışın ısınmamızı engelliyor. Yazın da cam falan açılmıyor. O yüzden yatak başlığını çatıya kaldırdık. Şöyle göstereyim size. Yerlerini falan da sildim. Şimdi buranın kapısını kapatıp ve buradan çıkıyorum. Şimdi geldik Raper'in odasına. Raper'in odasının düzeni bir süre bu şekilde olacak. Şu çek yatağı falan çektim. Bunların altlarını, arkalarını sildim. Camını zaten silmiştim. Şimdi hemen şu kapıyı sileceğim. Ve yerleri silip bu odadan da çıkıyorum.
Bitirdim. Halılarımı sermedim. Yine şöyle silkeledim. Şuraya koydum. Yarın bir yerleri siler halılarımı sererim. Çünkü yarın oturma odasındaki koltuğumu silmem lazım. Bugün silecektim ama yetişmiyor artık. Akşama da yemek derdim yok. Şöyle şu yastık kılıfları falan geçecek. Akşama da yemek derdim yok. Eşimin arkadaşına yemeğe gideceğiz. Ben şimdi hazırlanacağım ve oraya gideceğiz dedim. Temizliğim de bittiğine göre artık benden rahatı yok. Şimdi hazırlanacağım ben. Sonra çıkacağız evden.
Gidiyoruz.
Şöyle gözlüğümü çıkarayım. <laughs> Göz teması önemli. Biz evden çıktık. Bundan sonra artık bir şey çekebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden ben artık burada videomu kapatayım. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pelin hoşçakalın de.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.